Tabii AK Parti olarak öncelikle girdiğimiz her seçimi bir öncekinden önemli gördük. Rehavet yok. Ve iki bin yirmi üç seçimlerinin de bu zamana kadar girip galip çıktığımız tüm seçimlerden daha önemli görüyoruz. Biz millete hizmet için tabii rakip olmayınca kendimizle yarışıyoruz. Bu seçimi de bir dönüm noktası olarak görüyoruz. Büyük ve güçlü Türkiye inşasının devamı için bunu bir dönüm noktası olarak telakki ediyoruz. Seçimlerin kazası telafisi olmaz. Sen ben değil, bütün bir ülke kaybeder. AK Parti'nin kazanması Türkiye'nin kazanması demektir. Son yirmi yılda yüz yılın işini yirmi yıla sığdırdık ve kazanan işte az önce örneklerini verdiğim Türkiye oldu. Vatandaşımız oldu. Yani ne bileyim ben basitinden söyleyeyim. Yani sadece şu hava alanlarına, hava limanlarına baktığımız zaman, yani biz göreve geldiğimiz zaman yirmi altı tane havalimanı vardı. E şimdi elli sekiz havalimanı var. Yani Türkiye'de havalimanımızın, havaalanımızın olmadığı yer kalmadı. Yani bu sayı tabii böyle elli sekize falan çıkınca e bu ne demektir? Yani gittiğiniz her ilde havalimanından evinize yarım saatte, bilemedin kırk beş dakikada gidebilirsin demektir. E şimdi işte en son biliyorsunuz Rize Artvin Havalimanı'nı açtık ve denizin üzerinde. E bu hem Artvin'in işini kolayladı hem Rize'nin işini daha kolay hale geldi. E bundan önce Rize nereyi kullanıyordu? Trabzon'u kullanıyordu. E şimdi tabii muhteşem bir havalimanı yapıldı. Çok çok modern bir havalimanı yapıldı. Ve şu anda çok rağbet var ve sıkıntı var tabii şöyle.
Çok da rağbet var galiba, rakamlar. Yetmiyor mu?
Hayır, personel noktasında, pilotaj noktasında pilot bulmakta sıkıntılar yaşanıyor. Şimdi tabii pilot yetiştiriyor Türk Hava Yolları süratle. İnşallah bu pilotların yetişmesiyle birlikte bir taraftan da tabii uçak kiralama veya satın alma noktasında bazı adımlar tabii atılacak. Ama şu anda bizim en çok sevindiğimiz, yani denizin üzerinde dünyada beş tane havalimanı var. Bunun birisi Ordu Giresun, birisi de Rize Artvin Havalimanı. Ve bütün bunların ötesinde e, biz göreve geldiğimizde, yani Binali Bey Ulaştırma Bakanı olduğu zaman altı bin yüz kilometre karayolu vardı. Ama şu anda yirmi sekiz bin kilometre karayolumuz var.
Bölünmüş.
Bölünmüş yol, bölünmüş yol basiti. Şimdi toplamda böyle bir karayolu var. Bunların içinde tabii otobanlar var, otoyollar var vesaire. Böyle bir konuma geldik. Tabii bütün bunlarla beraber yani eğitim sistemine baktığımız zaman eğitim sisteminde de yetmiş altı üniversiteden şu anda yani iki yüz sekiz üniversiteye çıktık. Bu da tabii seksen bir vilayetin tamamında üniversite var. Üniversitesi olmayan ilimiz yok. E bu da bizim yani eğitimde, sağlıkta şu anda on dokuz vilayetimizde biliyorsunuz şehir hastanelerimiz var. Bu şehir hastanelerimiz bizim olmamış olsaydı şu anda biz bu Covid olayını bu kadar rahat atlatamazdık. Şimdi inşallah yeni şehir hastanelerimiz de açılıyor. Bir tanesi inşallah Ankara'da açılıyor.
Etlik'te.
Şöyle bir iki ay içerisinde inşallah açılışı yapılacak.